İkinci. Abdülhamit, 1876'da Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahı oldu. Tahta çıktığında, imparatorluk büyük zorluklarla karşı karşıyaydı. Bu zor bir dönemdi. İmparatorluk küçülüyordu. Birçok Avrupa gücü güçleniyordu. Osmanlı İmparatorluğu ise zayıflıyordu ve toprak kaybediyordu. İkinci Abdülhamit, Osmanlı İmparatorluğu'nu tekrar güçlü hale getirmesi gerektiğini biliyordu. Bu onun en büyük hedeflerinden biriydi. Bunun için modern bir ordunun çok önemli olduğuna inanıyordu. Ordunun modernizasyonu, imparatorluğun geleceği için kritik bir adımdı. İkinci Abdülhamit zeki bir stratejisti. Stratejik planlamalar yaparak imparatorluğun gücünü artırmayı hedefliyordu. Osmanlı İmparatorluğu'nun hayatta kalmak için uyum sağlaması gerektiğini anlamıştı. Batı'nın teknolojik gelişmelerini görüyordu ve bu gelişmeleri yakından takip ediyordu. Bu gelişmeleri Osmanlı ordusunu güçlendirmek için kullanmak istiyordu. Ordunun modernizasyonu onun en büyük önceliklerinden biriydi. Buna donanmaya çok dikkat etmek de dahildi. Donanmanın güçlendirilmesi denizlerdeki hakimiyet için önemliydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun uzun bir kıyı şeridi vardı ve birçok adası vardı. Bu, güçlü bir donanmanın çok önemli olduğu anlamına geliyordu. Deniz ticareti ve savunma için donanma hayatiydi. İkinci Abdülhamit bunu anlamıştı. Donanmayı, imparatorluğu savunmada kilit bir faktör olarak görüyordu. Ayrıca bunu Akdeniz'de Osmanlı gücünü göstermenin bir yolu olarak görüyordu. Donanma, imparatorluğun prestijini artırıyordu. Padişah özellikle yeni deniz teknolojileriyle ilgileniyordu. Modernizasyon onun için çok önemliydi. Yeni savaş gemilerinin gelişimini büyük bir ilgiyle takip ediyordu. Bu gemiler, Osmanlı'nın denizlerdeki gücünü artıracaktı. Bir icat dikkatini çekti, denizaltı. Bu yenilikçi araç, savaş stratejilerini değiştirebilirdi. Bu yeni teknolojinin potansiyelini görmüştü. Denizaltılar, Osmanlı donanmasının geleceği olabilirdi. Denizaltılar, 19. yüzyılın sonlarında yepyeni bir icattı. Su altında seyahat edebiliyorlardı. Bu da onları görüp saldırmayı zorlaştırıyordu. İkinci Abdülhamit, bunun Osmanlı donanmasına sağlayabileceği stratejik avantajı anlamıştı. Osmanlı İmparatorluğu o dönemde kendi denizaltılarını inşa etmiyordu. Bu yüzden 2. Abdülhamit başka ülkelerden denizaltı satın almaya karar verdi. Osmanlı donanmasının bu son teknolojiye sahip olmasını istiyordu. Bunun imparatorluğuna rakiplerine karşı bir avantaj sağlayacağına inanıyordu.
Dördüncü Bölüm, Abdülhamid'in Denizaltı Hayalleri, Hayaller ve Gerçekler. İkinci Abdülhamit, Osmanlı donanmasını modernize etme girişimlerinde birçok zorlukla karşılaştı. Osmanlı hazinesi iyi durumda değildi. Bu da denizaltılar gibi pahalı ekipmanları satın almayı zorlaştırıyordu. Zorluklara rağmen 2. Abdülhamit hayalinden vazgeçmedi. Denizaltı teknolojisini elde etmenin yollarını aramaya devam etti. Hatta Osmanlı subaylarını denizaltı savaşı hakkında bilgi edinmek için yurt dışına gönderdi. 5. Bölüm, İnovasyon Mirası, Kalıcı bir etki. İkinci Abdülhamid'in Osmanlı donanmasını modernize etme çabaları kalıcı bir etki yarattı. Bu çabalar, Osmanlı İmparatorluğu'nun deniz gücünü artırmak ve uluslararası arenada daha güçlü bir konum elde etmek için atılan önemli adımlardı. Mali ve teknolojik engellerle karşılaşmasına rağmen, daha modern bir filo için zemin hazırladı. Bu engeller, dönemin ekonomik zorlukları ve teknolojik yeniliklerin hızla gelişmesiyle daha da karmaşık hale gelmişti. Saltanatı sırasında tam olarak gerçekleşmese de denizaltılara olan ilgisi, deniz stratejisine yönelik ileri görüşlü yaklaşımını gösteriyordu. Denizaltılar, o dönemde henüz yeni bir teknoloji olmasına rağmen, gelecekteki deniz savaşlarının seyrini değiştirebilecek potansiyele sahipti. İkinci Abdülhamid'in saltanatı, Osmanlı İmparatorluğu için önemli değişim ve zorlukların yaşandığı bir döneme işaret ediyordu. Bu dönemde, İmparatorluk hem iç hem de dış tehditlerle karşı karşıya kalmıştı. Özellikle denizaltılara olan ilgisiyle denizcilik alanındaki yeniliklere verdiği önem, hızla değişen bir dünyada yeni teknolojilere uyum sağlamanın önemini kavradığını gösteriyordu. Bu yenilikçi yaklaşım, Osmanlı İmparatorluğu'nun gelecekteki denizcilik stratejilerini şekillendirmede önemli bir rol oynadı.